Değerli dostlar, hepinize selamlar. Bugün geçen bölüme aldığımız kovanı biz inceleyeceğiz. Bakalım ne var ne yok. Şerbetini vereceğim. Bu ana memesi dikmişti de. Kimisi ana memesini böl, boz, pardon. Kat at demişti. Kimisi de ana memesiyle beraber al böl demişti. Bölmeyi tercih ettim. Şimdi bir bakalım ne alemdedirler, ne dediler. İşte bir şerbet de vereyim. Bunlar şimdi şerbet de yoktur zavallı. Açtırlar. Hadi bismillah. Ya bu Mustafa kovan hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu anay bir çıksın. İlk işim bunu ahşap kovana aktaracağım. Geçen de söylemiştim. Ben erkek gibi de eldivenleri takmadan çıkmışım da. Arkadaşlar. Bir eldiven alıp da geleyim lütfen. Millet nasıl bakıyor arkadaş? Eldivensiz, maskesiz. Ya bir sefer denedim ben de <laughs> eldivensiz. Ya çok kolay oluyor mu? Çok kolay oluyor. Çok da zevkli oluyor ama ısırdı mı sokmaya da sokmadı ama korkudan da arkadaş işi bitiremedim. Şimdi burada bunda günlük de vardı, kapalı yavru da vardı. Boş durmasın dedim de şey vermiştim. Ham çerçeve. Bir öyle dedi, ham çerçeve kapatsınlar dedi. İnşallah. <laughs> Doğru dedi vallahi, yaptım dediğini de. Bakalım ne alemde. Bismillah. Oo, burayı epey kabartmış. Ya iş ver dedi de boş durmasın dedi. Yoksa bunun üzerine mum kabartır dedi, peteğin üzerine. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu yüzünü hemen hemen şu bölgeyi kabartmış tamamen de. Diyeceksiniz ki niye bakıyorsun? Var ama var mı diye bakıyorum değerli dostlar. Şimdi yarın hava iyiyse yarın ilaçlama yapacağım. Yarın ilacını vereceğiz. Hem de bir ana memedene bakalım ne alemdedir.
Gördüğünüz gibi şeyler kapalıların birçoğu çıkmış. Yani bakın arkadaşlar, dolu. Ön arka çerçeve dolu. Bu üçüncü çerçeve. Bu üçüncü çerçeve. Anası var mı bunlar? Ya bunu böldük. Bölmekte de iyi ettik mi? İyi ettik ama ya arkadaşlar üzülüyorum yine de. Kat ataydık daha iyi olurdu. Tamam, bir kovan kazandık. Bir kovan dediğinde senin yine neresine bakarsan bak 10-15 kilo bala eşdeğerdir arkadaşlar. Ya bu bölgede bal pahalı. Mesela Ege'de falan internetten görüyorum, sosyal medyada görüyorum. 500 liraya, 600 liraya bal satıyorlar. Arkadaş bizim bu bölgede 1000 liradan aşağı bal yok. O da çiçek balı ha. Şeyde değil. Kestane de değil. Kestane balı 3000 lira civarında değerli dostlar. Ulan ana memeler nerede? Böyle arkadaş. Ana memelerini göremedik. Lan koca. Oğlum gibi ana memelerini göremedik. Ha bu tamam buldum. Gözüküyor mu bilmiyorum değerli dostlar, şurada. Bakın. İki tane. Görünüyor mu? Ya bir de şeyden çok dikkat ettim arkadaşlar ama hani gene anayı almış olma ihtimalim var. Yani o risk var mı? Var. O yüzden öyle bir inceleyeyim dedim bir daha. Bunda bir şey yok. Bu boş arkadaşlar. Bu boş.
Onunla da işim yok. Aman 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 aman. Tamam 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 sizsiniz. Tripoda vurduk değerli dostlar da. Ses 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 ses. Ya buna da şerbet vermek zorundayız. Arkadaşlar şey yok çünkü. Girin içeri, öleceksiniz, Allah sizi ne etsin. Oh. Bir araba sesi geliyor da. Değerli dostlar. Gördüğünüz gibi ana da çıkmamış, hala memeler duruyor. Takriben bir hafta oldu. Geçtiğimiz pazar günü ben bunları böldüm arkadaşlar. Geçtiğimiz pazar günü bunları ben bölmüştüm. Bugün bir hafta oldu. Bugün tam bir hafta oldu. İnşallah 7 gün 3-4 yani muhtemelen önümüzdeki hafta analar çıkmış olur. Tam da şimdi bilemiyorum bunun gün şeyini arkadaşlar. O yüzden yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Ama muhtemelen önümüzdeki hafta 7 14 20 gün oluyor. 16 güne çıksa Pazar günü, bir dahaki pazar günü analar çıkmış olur. İşte bitmiş olur değerli dostlar. Evet, bunları toplayayım. Aşağıdan araba geliyor. Değerli dostlar, bugün bu kadar, güneş batmak üzere. Şimdi aşağıdaki kat attığım kovana geçeceğim. Güneş batmazsa orayı da çekerim. Batarsa da yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüze göre olsun inşallah.